Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün on yedi Mart Çarşamba öğleden sonra. Sabah yarım yamalak yağmur arası bir uçuş yapmıştık. Hava yine hafiften yağmur atıştırıyor, çiseliyor. Rüzgar da var ama iki üç dakikada olsa bir deneyeceğim tekrar kuşları kovalamayı. Bilmiyorum kuşlar ne diyecek bu duruma ama. Miske, portakal. Evet. Bir beyaz. İki beyaz. Hafif de yağmur atıştırıyor. Yine beyazlar çatıya kondu ama bakalım korkutabilecek miyiz? Miski karşıya attı. Peki. Bugün uçma isteği yok kuşlarda. Portakal nereye gitti? İki tanesini uçurduk ha. Diğeri de kalktı. Bayağı rüzgarlı yine hava. Şöyle bir iki tur atıp ısınmaları lazım. Yukarıda bayağı rüzgar var. Kuşlar savruluyor.
Biraz ürkütmek gerekiyor uçmaları için. Bir iki tur yani bu rüzgarda çok uçmayacaklarını ben de biliyorum da. En azından biraz kanatları ısınacak kadar açılıp uçsalar o da yeter. Zaten rüzgar bayağı bir ileri atıyor kuşları. Kuşlar uçamıyor. Buranın böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Rüzgara karşı idman yaptırıyoruz kuşları. Evet. Bir tanesi attı maalesef. İzin vereceğim öbürlerinin inmesine. Evet, bakın kuşlar rüzgardan uçamıyor. Sopayı indirdiğim anda hemen gelip iniyorlar. Ya aslında yorulmamışlar ama rüzgar nedeniyle uçmak istemiyorlar. Bugün maalesef uçumlar pek başarılı değil. Ben sırf anlamasınlar diye birkaç dakika böyle kovaladım. Burada kuşlar hemen içeri girmek istiyor. Çok rüzgar var. Durumlar böyle. Neyse biraz hava alsınlar. Yine yağmur yağacak gibi gözüküyor. Ufaktan atıştırıyor.
Bunlara ben bir içeriye az bir şey yem atıp tekrar kapatayım. Gel. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç. Hadi bakayım, hadi bakayım. Geç. Geç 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 geç. O ne yaptı öyle ya? Geç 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 geç. Geç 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 geç. Onu illa bir dürteceğiz oradan şey yapması için. Çıkması için. Geç. Geç. Yani illa beni buraya çatıya çıkartacaksın yani. Geç, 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 geç. Geç. Hadi bakayım içeri geç. Geç. Geç, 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 geç. Geç. Geç sen de. Aferin. Kuşlar acıkmış. Neyse, hava da güzel değil ama henüz yemlerini koymayacağım. Akşam çıkarken koyacağım. Çok erken vermeyeceğim. Zaten yavrusu olanların yanında yemlik var. İçinde yem var. İsterlerse yiyebilirler. Ama ısrarla aşağı inip buradan yemeye çalışıyorlar. Sen niye aşağı düştün ya? Gel buraya. Vaziyet bu. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.